Evet, şimdi tüm bu bahsettiğimiz sel haberlerine, hava durumlarına ilişkin bir bağlantımız olacak. Hava tahmin uzmanı Levent Yalçın konuğumuz olacak. Sayın Yalçın, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi biz az önce size bağlanmadan önce haberimizde de izleyicilerimizle paylaştık. Bartın, Sinop ve Kastamonu'da şiddetli sağanak etkili oldu ve o bölgelerde sele yol açtı dedik. Bu bölgede şiddetli yağış uyarıları bugün içinde var mı? Orada yağış ne kadar devam edecek? İlk olarak bununla başlayalım mı?
Tabii. Öncelikle şunu söyleyeyim Ayşenur Hanım. Rusya üzerinde yerleşmiş bir cephe sistemi söz konusu. Bu cephe sisteminin soğuk cephesi bizim Batı ve Orta Karadeniz'e tekabül ediyor. Ve Karadeniz'den sürekli beslendiği için de etkisini bir türlü kaybetmedi. Onu uzaklaştıracak yeni bir sistemin gelmesi de Afrika üzerinde hamlesini yapmış durumda ama yeterince güçlenmediği için bu sistem uzun zamandır üzerimizde. Ve önümüzdeki 3-4 gün süresince de özellikle Batı, Orta ve Doğu Karadeniz kıyılarında etkisini sürdürmesini tahmin ediyoruz. Bu genel değerlendirmemiz. Bartın ve Batı Karadeniz özelinde bakarsak da bugün öğle saatlerine kadar şiddetli olarak yağışı aldık. Önümüzdeki saatlerde de almaya devam edecek. Ardımızda kalan 12-24 saatlik periyot kadar olmayacak. Biraz daha sakinleşmiş diye düşünebilirsiniz. Ancak doğuya doğru kayarak kuvvetli yağışını sürdürecek. Hopa'ya kadar olan kıyı kesiminin tamamında önümüzdeki 3 gün boyunca etkili kuvvetli sağanak yağışlar bekliyoruz.
Evet, yine özellikle bunu da belirtelim istiyorum. Diğer bölgeler için şiddetli yağış riski uyarısı var mıdır ya da yurt genelinde meteorolojinin uyarıları nedir bu konuda?
Tabii tahminlerimiz kuzeyimizden gelen bu sistem menşei de Sibirya diyebiliriz, Rusya. Tabii yaz aylarında geldiği için her ne kadar soğuk yağış getirse de burada hem denizde hem karadaki sıcak havayla karşılaşınca bu tip yağışlara sebebiyet veriyor. Yağışın etkisi Karadeniz'in iç kesimlerine kadar uzanıyor. Hatta İç Anadolu'nun doğusunda Sivas, Kayseri, Niğde'ye kadar, Doğu Anadolu'nda kuzey kesimlerinde Erzurum, Kars, Ardahan, hatta Elazığ, Malatya'ya kadar uzanan bir yağışlı saha söz konusu. Aynı havanın yarın da devam etmesini bekliyoruz. Perşembe, Cuma günleri de bu şekilde devam edecek. Cumartesi ve Pazar günü sakinleşiyor ama Doğu Karadeniz kıyılarındaki etkisi bitmeyecek. Artvin, Hopa, Rize, hatta Giresun, Ordu, Trabzon'a çevrelerin tamamında önümüzdeki 4 gün boyunca etkili alacağız. Etkili yağış alacağız. Perşembe ve Cuma günleri de İç Anadolu'nun doğusuyla Doğu Anadolu'nun kuzey kesimlerine tekabül ediyor yağışlı sahamız.
Yeri gelmişken bazı il merkezlerinde kısaca hava durumuyla beklenen maksimum sıcaklıklarını aktarayım.
Evet.
Dinleyicilerimizi bu anlamda bilgilendirelim.
Evet.
İstanbul'u 31 derece bekliyoruz yarın. Yağış doğusunda kalıyor İstanbul'un. Dolayısıyla merkezinde yağış beklentimiz yok. Parçalı bulutluluğunu alacaklar. İzmir'de kuzeyli rüzgarla beraber 35 dereceye gören maksimum sıcaklık beklentimiz var. Antalya yağış beklemiyoruz tabii ki. Antalya'da 37 dereceye çıkıyor yine yağışsız. Adana'da parçalı bulutlu 38 derece. Ankara'da da yine bu kuzeyimizdeki yağışlı havanın bulutluluğunu alacağız ama yağış kuzey ilçeleri haricinde yağış beklentimiz yok, 29 derece. Trabzon dediğim gibi kuvvetli yağış alacak 28. Erzurum 26 dereceye kadar çıkıyor. Gök gürültülü sağanak yağış alacak Erzurum'da. Diyarbakır'da da yağışsız 38 derece olacak.
Evet, şimdi özellikle şunu da vurgulayalım istiyorum. Şimdi biliyorsunuz orman yangınları devam ederken en büyük temennimiz yağmurların gelmesiydi. Şu an orman yangınının devam ettiği bir bölge var, Köyceğiz. Köyceğiz için beklentiler nedir? Yağış bekleniyor mu? Nem ve rüzgar orada nasıl olacak?
Maalesef diye söze başlayayım çünkü Köyceğiz'in bulunduğu Batı Akdeniz kesiminde etkili kuzeyli rüzgarla beraber nemin düşmesini ve rüzgarın da kuvvetini kaybetmemesini bekliyoruz. Önümüzdeki 3 gün süresince bu şekilde devam edecek. Kuzeyimizden gelen yağışların da Köyceğiz'e kadar inmesi zaten sistemsel olarak beklenemez. Ancak Akdeniz üzerinden gelecek bir yağışlı sistemde yağış alırız diye bu mevsim için özellikle Köyceğiz taraflarında vurgulamak isterim.
Evet.
Dolayısıyla yangının devam ettiğini söylediğiniz bölgeler için kuvvetli rüzgar ve düşük nem devam ediyor. Yağış beklentimiz de yok.
Evet, peki bunu da ne yazık ki diyerek aktarmış olalım. Şimdi şunu da sormak istiyorum. Şu an Ağustos ayında olmamıza rağmen çeşitli bölgelerde serin havanın hala hakim olduğunu görüyoruz. Önümüzdeki günlerde hava tahminleri nedir? Önümüzdeki gün ve haftalarda nasıl bir hava hakim olacak diyebiliriz yurt genelinde?
Tabii demin genel olarak sistemin özetini aktarmaya çalışmıştım. Bu sistem Perşembe ve Cuma günü neredeyse hiç kıpırdamadan olduğu yerde merkezi kalıyor.
Evet.
Merkezi kaldığı için cephe sistemi de kuzeyimizden yurdu etkiliyor. Dolayısıyla Perşembe, Cuma, Cumartesi günleri Karadeniz'in hemen tamamında yağış bekliyoruz. Kıyı kesimi kuvvetli olmak koşuluyla. İç kesimlere baktığımızda da İç Anadolu'nun doğusuyla Doğu Anadolu'nun kuzey taraflarında, kuzeyine tekabül eden kesimlerinde yağış alacağız. Yer yerde Toroslara kadar indiğini görüyoruz Perşembe ve Cuma günü yağışın ama şehir merkezlerinde değil, sadece yükseltinin bol olduğu, rakımın yüksek olduğu dağlık kesimlerde, Torosların doğu kesimlerinde yağış alacağız diye tahmin ediyoruz. Ama yangın sahasına ulaşmıyor. Yangından hazır bahsetmişken meteorolojik tahminle ilişkilendirmek gerekirse bizler aynı Orman Teşkilatı ile aynı bakanlık altındayız biliyorsunuz.
Evet.
Aynı bakanlığın sorumluluk bölgesindeyiz. Dolayısıyla biz düzenli olarak sürecin başından beri, hatta yangınlar başlamadan beri kurumumuz olarak, Meteoroloji Genel Müdürlüğü olarak orman birimiyle tüm ilgili birimlere düzenli hava tahminlerimizi iletiyoruz. Bunu da iletmeye devam edeceğiz. Elimizden gelen budur.
Hı hı.
Evet, çok teşekkür ediyoruz efendim. Bu arada sizin eklemek istedikleriniz ve vatandaşlara uyarılarınız varsa bunları da alalım, sonrasında veda edelim.
Tabii basın aracılığıyla öğrendiğimiz maalesef kötü sonuçlara sebebiyet veren yağışın sonuçlarını biz de sizlerden öğreniyoruz. Can ve mal kaybına sebebiyet veriyor ve bu yağışlar devam edecek. Dolayısıyla toprağın da doygunluğa geldiğini varsayarsak artık toprağın emmesi söz konusu değil.
Hı hı. Hı hı.
Yağan yağışın doğrudan yüzey akışa geçmesi beklenmeli. Buna hazırlıklı olmak lazım. Ve rüzgarın da kuzeyli olması sürekli Karadeniz'den olan beslenmeyi artıracak. Deniz suyu sıcaklıkları da 28 dereceye, hatta yer yer 30 dereceye kadar yaklaşmış durumda.
Hı hı.
Normalde karada beklediğimiz sıcaklıklar bunlar, denizde gördüklerimiz. Dolayısıyla tedbirli olmanın had safhaya çıkarılması gereken bir dönem, özellikle Karadeniz kıyıları için.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza katıldığınız ve bizleri, izleyicilerimizi bilgilendirdiğiniz için.
Teşekkür ederim. Saygılar. Hoşça kalın.
Teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyenler, hava tahmin uzmanı Sayın Levent Yalçın konuğumuz oldu. Kendisi bizlere şu an bugün için ve önümüzdeki günler için beklenen hava tahminlerini, uyarılarını yaptı.